Kim yolladı seni?
Memati'yi öldürmeyeceğinize bana söz verin.
Söz.
Herkes araştıracak. Memati'nin izi bulunacak. Diriyse nerede, ölüyse nereye attılar?
Teklifinizi görüştüm. Ama ben Ruslardan ziyade sizin bu işleri yapmanızı yeğliyorum. Onun için sizleri birisiyle görüştüreceğim.
680 milyon dolar size nefes aldırır mı? Ben size bu parayı vereceğim.
Bana bak iplikçi. Ben ne Polat'ı tanırım, ne Çeçenleri, ne Rusları. Bana 680 milyon dolar borcum var. Buraya gelişimin sebebi beni İbrahim Ahıskalı'yla bir araya getirmeni istemem. Ben Ziya Yılmaz. Kızımın Selim Bey'le izdivacını onaylıyorum.